Sevgili izleyiciler, yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz ve yanımızda yaza yakışır bir otomobil var. CLE Cabrio bu seferki konuğum. Evet, oldukça şık bir otomobil. Aslında üstü kapalıyken baktığınız zaman bir Gran Coupe gibi duruyor. Ama açıldığında da çok zarif bir yazlık otomobil haline geliyor. CLE'den biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi artık Coupe ve Cabrio modellerinde C serisi ve E serisinde olmayacak ve bunların birleşimiyle aslında E serisinin altyapısı ve şasi yapısıyla birlikte C serisinin kompaktlığına sahip bu modeller ortaya çıktı. Daha önce CLE Coupe'yi birlikte programımızda mercek altına almıştık. Şimdi ise yanımızda CLE Cabrio var ve yazın bugünlerinde aslında kendisine yakışır bir havada bu otomobili mercek altına alacağız. Öncelikle ön taraftan başlayalım. Ön taraftan baktığımız zaman ön yüz zaten C serisine ve E serisine andırır ve markanın tüm ön yüz detaylarını kapsayacak şekilde tasarlanmış. Uzun bir kaput ve arkada da kısa bir bagaj kısmı yer alıyor. Multibeam farlardan bahsetmek istiyorum. Gerçekten bu Mercedes'in yeni far teknolojisi geceleri hakikaten adeta ortamı gündüz haline getirebilecek şekilde aydınlatıyor ve çok başarılı bir aydınlatma sistemine sahip. Tavandan bahsedelim tente. Biz şu anda beyaz renk ve bordo renkli tavanla kullanıyoruz ama 3 farklı renk seçeneği de tavan renginde, bu tavanın bez seçeneği olarak tercih edilebiliyor. Soft tavan var. Yani soft top bir otomobil, hard top bir otomobil değil. Tavan bez olarak tasarlanmış CLE Cabrio'da. Tabii ki üstü açık bir otomobil deyince öncelikle bazı bilgileri sizlere vermemiz lazım. 20 saniye gibi bir sürede üstü açılabiliyor bu otomobilin. 60 km hıza kadar hareket halindeyken de üstünü açabiliyorsunuz. Ayrıca içinde bahsedeceğim. Üstü açıkken bazı teknolojiler var ve bunun sayesinde çok rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Neredeyse 4 mevsim bu otomobili üstü açık şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama dış tasarıma geri dönecek olursak isterseniz arkadan devam edelim. Arka tarafta baktığınız zaman özellikle stop grubunun çok şık durduğunu ve bütünleşik şekilde bir ışık imzası şeklinde gece dikkat çektiğini söyleyelim. Formatik, yani dört tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğu için otomobilimizin sağ tarafında formatik, sol tarafında ise CLE logosunu, CLE 300 logosunu görüyoruz. Arkasından bahsetmişken bagaj hacmini de sizlere aktarayım. 295 litrelik bir bagaj hacmi var tavan açıkken. Kapalı iken ise bu 385 litreye kadar arttırılabiliyor. Yani aslında neredeyse normal bir otomobil kadar büyük bir bagaja sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kumanda üzerindeki tek düğmeyle de bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Otomatik olarak açmanız mümkün. Daha fazla lafı uzatmayayım. Otomobilin içine geçelim. İç tasarımı, sürüş hissiyatı ve teknik özelliklerinden sizlere bahsedeyim.
Evet, bu şık kabriyo ile yola koyulduk. Sahil yolundayım şu anda. Aslında tam da otomobilin olması gerektiği yerlerden birindeyim diyebilirim. Öncelikle iç tasarımıyla başlayayım. İç tasarımına baktığımız zaman oldukça şık bir görünüme sahip. Yani E serisi ve C serisine çok benzer bir görünüme sahip olduğunu söyleyelim. 12.3 inçlik bir burada ortada multimedya ekranı dikey olarak konumlandırılmış ve 11.9 inçlikte bir tane gösterge paneli bulunuyor ve bu gösterge panelinin üzerinde işte farklı animasyonlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Multimedya ekranında bir farklılık var. Multimedya ekranı aynı zamanda, şimdi tabii şu an mesela üstü açık olarak kullandığımız için çok fazla ışık geldiği zaman yansımasın diye şu şekilde dik konumda da kullanılabiliyor. Şöyle tek düğmeyle biraz daha yatay, biraz daha dikey hale getirebiliyorsunuz. Gene havalandırma ızgaraları çok şık, böyle uçak türbin motorunu andırıyor. Karbon görünümlü bir dekor parçası kullanılmış o sportifliği desteklemek adına. Aşağıda dokunmatik ama fiziksel butonlar yer alıyor. Otomobille ilgili sık kullanılan işte dörtlü flaşörler, sürüş modu, kamera sistemi, ses açıp kapatma gibi düğmeleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyon simidi gene çok şık, 3 kollu. Şu an kullanmış olduğumuz otomobilin dış rengi beyaz, tavan rengi bordo olduğunu dışarıda söylemiştim, görmüştünüz. İç rengi de aslında bordo rengi koltuklarla tasarlanmış ve gerçekten çok şık duruyor. Özellikle üstünü açtığınız zaman içindeki renk gerçekten çok güzel ortaya çıkıyor. Otomobille ilgili ön tarafta koltuklardan da biraz bahsetmek istiyorum. Koltuklarda 3 kademeli koltuk ısıtma ve koltuk soğutma özelliği var. Hemen kapıların üzerindeki buradaki buton grubu sayesinde yapılıyor. Onun dışında bir düğme daha bulunuyor. Bundan da size üstü açık özelliklerinden bahsederken gene anlatacağım. Genel olarak iç mekandaki büyüklükten bahsetmek istiyorum. Arka tarafta da iki kişinin daha oturabileceği bir alan var. Ortada bir tamamen bardak tutucu sabit olarak koyulmuş ve ortası bölünmüş. Dolayısıyla iki kişi daha arkada rahatlıkla bu otomobille yolculuk yapabilir. Şimdi yolculukları daha keyifli bir hale getirmek için de aynı zamanda Burmester 3D bir müzik sistemine yer vermişler. Üstü açık otomobillerde tabii müzik dinlemek de ayrı bir keyif. Ama söylediğim gibi bu otomobili aslında bir kupe görünümlü, kupe silüetiyle Grand Coupe bir model olarak kışın da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle bu soft tavandan bahsedeceğim size. Kapattığınız zaman, ben şu an açık olarak kullanıyorum ama kapattığınız zaman gerçekten o kadar rigid bir şasiye sahip ki otomobil ve o kadar güzel izole edilmiş ki içeriye hiçbir şekilde herhangi bir burulma sesi veya böyle trim sesi oluşturmuyor. Gerçekten bunu Mercedes mühendisleri çok güzel yapmışlar.
Dolayısıyla söylediğim gibi şasinin rigidliği sayesinde de tavanın bu parçaları kolay kolay o zamanla üstü açık otomobillerle, soft tavan özellikle hard top veya soft top'ta da genelde oluyor bu. Böyle bir trim sesleri oluşmaya başlıyor. Bu otomobilde onun önüne bu şekilde geçmişler. Neredeyse 4 mevsim bu otomobili üstü açık olarak kullanmak da mümkün. Neden bunu söylüyorum? Öncelikle bundan bahsedeyim. İki farklı sistem var burada. Öncelikle Air Scarf sisteminden bahsedeyim. Nedir bu Air Scarf? Hemen bu sol taraftaki buton grubundan bahsetmiştim size. Bu koltuk ısıtma ve soğutma sistemlerini devreye aldınız. Onun hemen sağ tarafında bir düğme var. Buna bastığınız zaman soğuk havada da mesela yağış olmayan ama ideal havalarda da bu otomobilin üstünü açtığınız zaman çok üşümemeniz için boyun kısmından özellikle size buradan ısıtma sağlıyor. Sıcak hava üflüyor ve bu sayede işte boyun tutulması gelen rüzgarla veya herhangi bir şekilde açık havada kaldığınız için boyun tutulmasını da engelliyor. Yani aslında bu güzel bir sistem. Şöyle söyleyeyim, hep yazın değil, bunu böyle sonbaharda, ilkbaharda, belki kışın çok soğuk olmayan günlerinde daha üstü açık kullanabilmenizi sağlayan bir sistem. Şimdi söyleyeceğim ikinci sistem de buna bir destek aslında. Çok da önemli bir detay. Bu da Air Cap olarak adlandırılıyor. Bu ortada otomobilimizin orta konsolunun arka kısmında 3 kademeli burada düğme buton grubu var. Sol taraftaki işte buton otomobilimizin üstünü açmaya yarıyor. En sağdaki kapatmaya. Ortadaki de bu sistemi aktif etmeye yarıyor. Bunu açtığınız zaman hemen bu ön taraftaki camın üzerinde, yani A sütunun üzerinden bir parça çıkıyor ve rüzgarı yönlendiren bir parça. Bu bir kanat gibi. Rüzgarı daha yukarıya doğru yönlendiriyor. Arka tarafta da gene koltukların arasından bir perde çıkıyor. Bu neye yarıyor peki? Camları da kapattığınız zaman, şu an bende olduğu gibi ben çekimde mikrofon olumsuz yönde etkilenmesin diye bu şekilde kullanıyorum şu an otomobili. İçeride gerçekten o hava girişini engelliyor ve hava akımını engelliyor. İçeride rüzgardan veya işte hava akımından etkilenmeden yolculuk yapabiliyorsunuz. Diğer sistem Air Scarf sistemini de devreye aldığınız zaman boynunuz da ısınıyor bu sayede. Mesela ben şu an açmışım, açık unutmuşum. Boynumun ısındığını fark ettim bu sıcakta. Dolayısıyla içeride çok rahat bir şekilde hafif soğuk havalarda dahi üstü açık bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Evet, genel olarak iç tasarımı, sürüş hissiyatı ve size birazcık da üstü açık sistemiyle ilgili ve özel sistemleriyle ilgili bilgiler verdim bu otomobilin. Dilerseniz şimdi size teknik özelliklerini de aktarayım. Mild hibrit sisteme sahip bir otomobilden bahsediyoruz. 2 litre hacminde bir motoru var. 4 silindirli bu mild hibrit motor 48 voltlukta bir elektrikli sistemle desteklenmiş. 258 beygir güç üreten benzinli motor 23 beygirlik bu mild hibrit elektrikli motorun desteğiyle yaklaşık 281 beygire Yakın bir güç size hissettiriyor diyebilirim. Ama şöyle, tabii ki toplam beygir gücü bu şekilde hesaplanmıyor. Dolayısıyla marka yetkilileri de fabrika verilerinde burada toplam beygir gücünü vermiyorlar. Ama ben size hissettirdiğini aşağı yukarı bu olduğunu söyleyebilirim. 400 Nm torka sahip, gerçekten güçlü bir motor ve güçlü bir torka sahip. 6.6 saniyede 0-100 km hızlanmasını tamamlıyor. Aslında yani üstü açık ve sportif bir model ama aynı zamanda performansıyla da bunu destekleyen bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Üzerindeki motoru ve performansıyla da bunu destekliyor. Otomobilin arkasında 4MATIC logosu olduğunu söylemiştim. Dört tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğunu söylemiştim. Bu da tabii ki tutunma anlamında çok ciddi bir olumlu yönde etkisi var otomobile. Özellikle yüksek süratlerde otomobilin dört tekerlekten çekişli olduğunu hissediyorsunuz ve size ayrıca bir güven veriyor yüksek süratlerdeki viraj kabiliyetinde. 9 ileri G-Tronic otomatik şanzımanla kombine edilmiş gerçekten çok konforlu bir şanzıman. Üzerindeki mild hibrit motor teknolojisiyle birlikte gerçekten çok böyle pürüzsüz, akıcı bir sürüş size vaat ediyor. Bununla birlikte kalkışlarda, duruşlarda dahi bunu işte şanzıman sistemi ve bu motor sistemiyle hissedebiliyorsunuz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimine gelecek olursak 7.2 litrelik bir yakıt tüketimi verisine sahip olduğunu marka yetkilileri belirtmişler. Bu WLTP ölçümlerine göre tabii ki. Bizim test sürüşlerimizde de 7,5-8 litreler civarında yaktık. Genelde şehir içerisinde 8 litreleri buldu. Hatta birazcık daha aştığını söyleyebilirim ama yoğun trafikte. Bu denli güçlü bir motor ve böyle keyifli bir otomobil için de bence bu yakıt tüketimi değeri makul bir değer, oldukça makul bir değer. Evet sevgili seyirciler, yazın ortasında Temmuz'un artık sonuna doğru geliyoruz. Bugünlerde, bu sıcak günlerde gerçekten içinizi ısıtacak bir kabrio modeli bugün sizlerle birlikte mercek altına aldık. Umarız keyifli dakikalar geçirmişsinizdir. Bir başka test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.